Herkese merhabalar. Ben Doktor Dilşat Mungan. Türkiye Ulusal Alerji ve Klinik İmmünoloji Derneği Başkanıyım. Bugün sizlere astımı, alerjik hastalığı olan kişilerin COVID aşısı olup olamayacakları ile ilgili kısa bir bilgilendirme yapacağım. Dünyada ve ülkemizde aşılama programlarının başlamasıyla birlikte sizler arasında aşılara bağlı alerji gelişimi ile ilgili kaygı ve sorular oluştu. Özellikle önceden alerjik hastalığı olan kişiler bu konuda haklı bir endişe yaşamaya başladılar. Bildiğiniz gibi ülkemizde aşılama programı 13 Ocak 2021'de inaktif aşılarla, CoronoVac ya da Sinovac aşısıyla sağlık çalışanlarının aşılanmasıyla başladı ve halen de riskli grup sıralamasına göre devam etmekte. Ama yine bildiğiniz gibi yakın bir tarihte Nisan başı itibariyle mRNA aşısı olan BioNTech-Pfizer aşısı da ülkemize geldi ve uygulanmaya başladı. Yani halihazırda şu anda ülkemizde CoronoVac ve Pfizer-BioNTech aşıları uygulanır oldu. O halde astımım var, alerjim var, ben bu aşıları olabilir miyim sorusuna ne cevap vereceğiz? Oraya gelelim. Hastalıklara tek tek bakacak olursak, astım ve alerjik riniti olan hastalarımız için söylemek isterim ki, bu hastalıklarla ilgili aşı olmaya dair özel bir risk bulunmamaktadır. Yani bu hastalar COVID-19 aşısı olabilirler. Sadece astımı olan hastaların astımlarının aşı olacakları dönemde kontrol altında olması önerilir. Öte yandan besin alerjisi, arı alerjisi, ev tozu akarı, polen, kedi, küf alerjisi olanlar da aşı olabilirler. Özel bir risk bulunmamaktadır bu kişilerde. Yine hatırlatmak istediğim bir nokta, COVID aşılarında yumurta bazlı içerik olmadığından yumurta alerjisi olan hastalar için de özel bir risk yoktur. Yani yumurta alerjisi olanlar COVID-19 aşısı her ikisini de olabilirler. Oldukça fazla sayıda hastamız var bizim. Ürtiker, kronik ürtikerli hastalarımız var özellikle. Onlar da soruyorlar.
Bir de daha az sayıda hasta grubu var ki herediter anjiyonörotik ödemli hastalarımız. Bu iki hasta grubu içinde özel bir risk bildirilmemiştir. Aşı olabilirler. İlaç alerjilerine gelecek olursak, tanımlanmış belirli bir gruba alerjisi olanlar ve bunların bu ilaçlarla yaşadıkları alerji öyküsü çok ağır olmayan kişiler de normal aşılama programına girebilirler. Kişi bazında, hasta özelinde bazı özel önlemler alınabilir. Örneğin hastanede olmak gibi. Öte yandan bizim bazı hastalarımız alerji aşısı denilen, bizim immünoterapi dediğimiz bir tedavi almaktalar. Yine bazı astımlı hastalarımızda astım aşısı denilen ya da bizim biyolojik ajan diye tanımladığımız bazı tedaviler alıyorlar. 15 günde bir ya da ayda bir enjeksiyon yapılıyor. İşte bu gruptaki hastalarımız da COVID-19 aşısı olabilirler. Bu tedavileri alıyor olmaları bir sakınca yaratmamaktadır. Tüm bu tanımladığım hastalıklar ve durumlar dışında kalan ve farklı öyküleri, farklı alerji öyküleri olan, özellikle ilaçlarla, diğer aşılarla ya da COVID aşısının ilk dozuyla ağır alerjik reaksiyon öyküsü olan kişiler için yapılması gereken farklı durumlar olabilir. İşte bunları da önümüzdeki günlerde çok değerli hocalarımız sizlere aktaracaklar. Ben hepinize sağlıklı ve güzel günler diliyorum. Saygılar sunuyorum.